Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aldığım Rampage R P P S dört şarj istasyonu ve iki tane kolu inceleyeceğiz. Başta da anlattığım gibi arkadaşlar, şöyle iki tane DualShock aldım ben, e, sipariş verdim. Toplamda dört tane kolum oldu. Ee, arkadaşlarla iki iki maç yapmak için aldım ve yanında da bir tane şarj istasyonu aldım. Konumuz bugün bunu incelemek. Bunları da yanında iki haftalık deneyimim var ve iki hafta boyunca çok beğendiğim için bunların da altına linkini koyacağım. Sony ibareli, PlayStation ibaresi var yani öyle, e, çakma kollardaki gibi ibare olmayan kollar çok oluyor çakma kollarda. Yan sanayi, bu da yan sanayi fakat üzerinde Sony ibaresi ve PlayStation logosu olması bence bir sıfır artı öne getiriyor arkadaşlar. Konumuz şimdi bu. Bunun açılımını yapıp testini yapalım. E, çünkü internette bunun YouTube'da araştırdığımda hiç kimse incelememiş. Ben de bugün sizlere uygun fiyatlı kaliteli bir ürünü incelemek istedim. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Dizaynı olsun, e, güzel bir kutlama şekli var. Ben önceden açtığım için şu an burada gözüküyor. O yüzden, e, sizlerle bunu bir hafta boyunca denedikten sonra sizlere tanıtmak istedim. Herhangi bir sorun çıkartıyor mu diye. Evet, isterseniz şöyle ergonomik tasarımı ile birlikte hemen bir kutuyu açalım. Kutunun içi tabii ki de açılmış olduğu için size paketlenmiş bir şekilde geliyor. Şöyle şarj istasyonu bence güzel bir şekilde şurada Rampage'in e, logosunu görüyorsunuz. Şurada iki tane ışıklandırma var. Tabii ki de bunlar da çok hoş duruyor. Birazdan açtığımda göreceksiniz. Arkada U S B e, giriş yerleri var ve üstte de işte burada da şarj portları var. Tabii ki de buradan şarj oluyor. İçinden başka bir kutucuk çıkıyor burada kullanıma dair. E, görmüş olduğunuz gibi nasıl kullanılır garanti belgesi içinde mevcuttur zaten. Gidip tekrardan bir sorun çıkarsa iade edebiliyorsunuz. Tabii ki sizden kaynaklı olmayan bir problem içinde. Kabloyu da görmüş olduğunuz gibi kablonun bir metre bir uzunluğu var. bir metre bence gayet ideal. PlayStation portuna takmanızı çok tavsiye etmiyorum. Çünkü sonuçta sadece PlayStation'ı açtığınızda şarj olmaya başlayacak veya PlayStation'ı dinlenme moduna almanız lazım kolları şarj etmek için. Ee, ben ayrıyeten bir e, şarj adaptörü girişi takıyorum. Evde bir sürü şarj adaptörü girişi var. Ben de bunlardan bir tanesini alıp U S B ile böyle bağlıyorum arkadaşlar. Kolların üstten ve alttan girişli kısmı var. Şöyle yani ters bir şekilde koyma için standlar da var ama bunlar pek sağlıklı değil çünkü şarj yuvalarına gereksiz bir şekilde zarar verebiliyor.
Ama altındaki X tuşu bugüne kadar işine işe yaramadığını, ne işe yaradığını bilmediğim X yeri girişi tabii ki de böyle bunun işe yarıyormuş. Buradan soktuktan sonra şarj oluyor. Örneğin e, mesela iki tane kolda taktığımda çok düzenli bir şekilde duruyor arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse ikisini de taktıktan sonra güzel bir görünüm elde ediyoruz. Şimdi de bir de isterseniz şarja taktıktan sonra göstereyim ben size. Sadece takıp çıkarmada ilk yaptığınızda şöyle birazcık eliniz korkak olabilir ama kesinlikle korkmanıza gerek yok. Sadece üstten sağa sola böyle oynatarak çekebilirsiniz. Bir anda da çekmeyin. Ee, hem içindeki o aparat zarar görebilir hem de kolun şarj yeri zarar görebilir. Şimdi PlayStation logosuna da dokunmak istemiyorum PlayStation açılır diye. Hemen sizlerle birlikte bunu prize takıp öyle göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki tane daha kolum vardı. Ve şimdi fişe prize taktıktan sonra arkasındaki led ışıkları sizlere göstereyim. İki tane yeşil ibare led ışığı var. Bunları da taktıktan sonra şarjları azsa kırmızıya dönüyor. Hemen izleyelim. İlk ikincisi zaten bir iki diye gösteriyor. Arkadaki iki diye geçiyor. Kırmızıya döndü. Bunu da şimdi ayarlayalım. İkisi de kırmızıya dönmüş durumda. Şarj işlemleri başladı arkadaşlar. Böyle oluyor. Bu tarz ürünler benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi iki tane DualShock için daha alacağım. Çünkü ikisi çok güzel durup ikisi çok darmaduman kalıyor. Ee, böyle bir e, aparatı sizlerle birlikte incelemek istedim. Çünkü kablo kirliliği zaten sağda görüyorsunuz. Kamerayı biraz çevireyim. Kablonun kirliliği kendisinden belli olabiliyor. Buradan işte iki tane DualShock'u da zaten şarj ettiğim için arkadaşlar. Bundan önce full şarjdı. İkisi de turuncudan yeşile doğru çevriliyor arkadaşlar. Birazdan yaklaşık bir, bir dakika sonra şarj sistemi ikisinin de otomatikman duracak. Çünkü yeşile döndükten sonra bir dakika içinde evet ikisinin de şu an durmuş bir şekilde. Ee, bundan sonra diğer kolları takabilirsiniz arkadaşlar zaten. Veya iki tane ikili alıp sipariş edip dört tane kolunuz varsa eğer düzenli bir şekilde iki iki takabilirsiniz. Bunun e, çok rahatlığını ben size anlatamam. Çünkü kablo kirliliğinden çok fazla bir şekilde temizliyor arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kolların linkini de aşağı bırakacağım. Kolların e, bu şekilde yani sizlere tanıtımını yapmadım. Kutusu da yoktu zaten. E, sadece bir gösterme amaçlı çektim. Çünkü ikisinde de PlayStation logosu var. Ve ikisi de muadil olan yani e, Biraz daha fazla ödeyip yaklaşık bir tane kol az bir miktar dört yüz seksen sekiz T L idi. Yani üç yüz lira bir kola vermektense iki yüz lira daha verip hem muadillerine kıyasla kaliteli bir kol alıp yan sanayi bile olsa Bluetooth'un da gecikme yok. E, tuş kombinasyonu çok rahat basılıyor. Titreşimler oldukça gayet iyi. Çünkü eski kolların titreşimi bozulmaya başlamıştı ve e, buna geçtikten sonra sanki bir level atlamışım gibi. Orijinal kolun, kolun titremesiyle çok fazla bir farkı yok arkadaşlar. E, bugünlük videom bu kadardı. Bunların linkini aşağı koyacağım. Sizlerin de beğenisine sunacağım. Almak isteyenler zaten aşağıdan ulaşabilir. Sizleri çok seviyorum. İyi günler, hoşça kalın.